Bir akıllı invertör şebekeden veya jeneratörden nasıl şarj olur? Şu an şebekeye bağlı. Şu an invertör aküden sekiz yüz miliamper çekiyor. Yani mevcut çalışması için, kendi öz tüketimi için. Evet, şu an gördüğünüzde bypass modunda akü şarj olmuyor. Şu an akünün yaklaşık yüzde altmışı falan dolu. Ayar menü tuşlardan Enter tuşuna basılı tutuyoruz. Ekran değişinceye kadar. Ayar ekranımız geldi. Buradan sıfır biri utility seçiyoruz. Seçmek için Enter'a basıyoruz. Ok yönüyle eğer başka bir şey seçiliyse utility'yi geldi. Enter'a bir daha bastık. Seçimi yaptık. Bir sonraki seçimimiz on bir numaralı parametre. on bir numaralı parametre utility, yani şebekeden kaç amperle şarj olacağını, akünün kaç amperle şarj edilmesi. Enter'a basıyoruz. İçine girdik parametrenin. on amper, yirmi amper, tekrardan on amper. Bu bir kilowattlık invertör olduğu için on ve yirmi amper seçeneği var. on amperi seçiyorum. Enter'a bastım. Ayarımı kaydetti. Bununla ilgili diğer parametreye gidiyorum. on altı numaralı parametre. Şu an hangisinde? Sadece solar mod. Only solar. Enter. İçine girdim parametrenin. C U T. Şarj utility. Şebekeden şarj demek. Enter'a bastım. Ayarı yaptım. Evet. Bakalım şarja başlayacak mı? Şu, şu an eksi yönde. Şu ekrana da bakalım. Şarj olmuyor. Evet. Eksi yön artı yöne geçti. Ve şu an on nokta dört amperle şarj etmeye başladı. Fan, fan sesini de duyuyorsunuzdur. Evet. Şu an şebekeden şarj ediyor. on amperi seçtim. Peki yirmi amperi seçelim. yirmi amperle şarj edecek mi?
on bir numaralı parametreye gideceğiz. on bire geldik. Enter'a bastık. yirmiyi seçtik. Tekrardan Enter'a bastık. Seçimimizi kaydettik. Return ekrana dön tuşuna bastık. Ana ekrana geldik. Bakalım. Evet, şu an yirmi amperle şarj ediyor. Burada, e, şebeke, jeneratör, yani herhangi bir alternatif akım kaynağı kullanarak cihazınızı şarj edebilirsiniz. Alternatif akım kaynağı olmadığı zaman sistem güneşe dönecek. Güneşte olmadığı zaman aküye dönecek.